Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çok güzel videoyla karşınızdayım. Hatırlarsanız eskiden Valorant'ın en değerli, böyle en çok para yatırılmış hesaplarını buluyorduk ve karşılaştırıyorduk. O seriye devam etmek istedim çünkü elimde bir tane 10.000 TL'lik, bir tane de 60.000 TL yatırılmış bir hesap var. Ve bu hesaplara, bu paralarla, bu büyük paralarla ne gibi skinler alınmış? Çünkü yani 10.000 TL, 60.000 TL gibi paralar bir oyuna yatırmak için gerçekten çok büyük paralar. Yani bu paralara insanların başka işlerde çok ihtiyaçları oluyor ama birileri geliyor bu paraları oyuna yatırıyor. Tabii ki Allah bereketlerini bol eylesin. İnşallah daha çoğunu bulur, daha çoğunu yatırırlar. Kendileri bilir. O ayrı bir konu, biz karışamayız ama bakalım bu paraları yatırarak neler alabilmişler? Biz onu merak ediyoruz ve bu hesapları inceleyeceğiz. Bakalım gerçekten zevkleri güzel mi? Güzel seçimler yapabilmişler mi? Parayı güzel değerlendirebilmişler mi? Çünkü Valorant'ta kötü skinler de az değil. Güzel skinler de var. İlk olarak arkadaşlar 10.000 TL'lik hesapla başlıyorum. Direkt skinleri sırasıyla bütün silahları kontrol edeceğiz ve bu şekilde değerlendirme yapacağız. Hangi hesap daha güzel? Bu arada onu da oylamak için açıklamaya link bırakacağım. Oradan giderek hangi hesabı daha çok beğendiniz onu oylayabilirsiniz. Tamam mı? Bu arada başlamadan şunu da belirteyim ki arkadaşlar şu anda store'umuza gelen bu yeni setimiz olan Araxis setinin çekilişini yapıyoruz. Yani 8700 VP vereceğim. Sadece bir kişi kazanacak. Bakın sadece bir kişi 8700 VP'nin çekilişini yapacağım ve bu seti alacak götürecek kardeşim. Bu çekilişe katılmak için arkadaşlar şartları söylüyorum. Videoya like atıyorsunuz. Kanala abone olup bildirimleri tümünü açıyorsunuz. Bakın bildirimleri tümünü açmak gerçekten önemli. Daha sonra arkadaşlar açıklamanın üstteki linke tıklayarak çekilişe katılabilirsiniz. Bu çekilişi de Ercan abimiz yaptırdı. Ona da çok teşekkür ederiz. Dedi ki çete bir tane böyle çekiliş yaptıralım. Çok güzel set çünkü. Haberiniz olsun, dediğim gibi çekilişe katılabilirsiniz. Şartları söylediğim gibi açıklamada da şartları yazarım. Şimdi hesabımıza gelelim abi. İlk olarak klasikle başlıyorum. Bakalım hangi türden skinler yatırılmış bir kontrol edelim. Şimdi klasiğe geldim abi. Şöyle asil klasik var. Gerçekten çok güzel, çok tatlı. Bunu bir türlü alamadım. Çünkü bu kadar para yatıramadım ben. Elim gelmiyordu bir klasiğe bu kadar VP vermeye. O yüzden almadım. Ama çok güzel. Bu Battle Pass bildiğim kadarıyla. Bu kontrat, Race kontratı. Bu da Battle Pass. RGX Klasik bile var abi. Bak RGX Klasik var, Asil Klasik var. Müthiş iki tane skin. Daha sonra diğeri Battle Pass ve Battle Pass'e devam ediyoruz. Gayet güzel. Klasik için güzel iki tane skin var. Short ile devam ediyorum. Bir tane böyle Oni Shorty var. Daha sonra bir tane Battle Pass. Bu şekil. Bu da Battle Pass olması lazım bildiğim kadarıyla. Bu da Battle Pass. Yeni Battle Pass'in skin'i. Bu da aynı şekil. Shorty'de çok bir şey yok. Hepsi Battle Pass. Normal olarak kimse yani Shorty'ye büyük para harcamıyor. Geldik Frenzy'ye. Frenzy'de şöyle Blastix. Gayet güzel. Diğerleri Battle Pass ve ucuz skinler diyebiliriz bunlara. Bir tane böyle Ion Frenzy var. Ion Frenzy.
Bu çok tatlı. Böyle Battle Pass. Asil Frenzy var mı acaba? Onu merak ettim. Diğerleri kontrat skinleri. Yeni Battle Pass'in Frenzy'si. Bu arada bu çok güzel. Onu söyleyeyim. Şimdi Ghost'a geldik abi. Ghost'ta bir tane Fatih Ghost var. En güzel Ghost skin'i bence. Bugüne kadar gelmiş en güzel Ghost skin'i bence. Diğerleri Battle Pass. Bu şekilde kontrat ve bu yağmacı mı? Oğlum yağmacıya çok benzedi. Bu da Battle Pass. Pardon. Aa, yağmacı Ghost da varmış. Çok güzel. Bu arada yağmacı Ghost. Üstüne bir de Racon Ghost bile var. Müthiş. Çok tatlı. Ghost'ta da 3 tane değerli skinimiz var. Gayet güzel. 10.000 TL'yi güzel bölüştürmüş bence. Şerif'e geldik. Yağmacı Şerif. En güzel şeriflerden tabii ki. Battle Pass'ler var. Kontrat şerifleri. İyon Şerif var. Anomali Şerif var üstüne bir de çok güzel. Abi şu Arcane Şerif olsaydı var ya düşerdim ben bu hesaba. Gerçekten çok güzel olurdu. Diğerleri de Battle Pass. Şimdi Stinger'da RGX. Daha sonrasında Battle Pass'ler. Bu şekilde devam ediyorum. Çok üstünde durmayacağım bu skinlerin. Önemli skinler olmadığı için. Gayet normal. Stinger oynamıyorsun herhalde ama RGX var yani. Yeterli bence oldukça bir tane skin Stinger için. Spectra'da Singularity Spectra çok güzel bu arada. Battle Pass'ler, Ion Spectra. Bu da çok tatlı. Yağmacı Spectra, Racon Spectra, RGX Spectra. Oğlum Battle Pass'ler var. Gayet güzel bu arada. Spectra'nın da bayağı bol bir değerli skinleri var abi. Güzel güzel. Bucky'ye bakalım bir hemen. Bucky'de şöyle Ion, Battle Pass. Aynı şekil Battle Pass, Battle Pass, Battle, Battle. Bu şekilde abi Bucky'ye bir tane Ion almış. Bucky için para harcamaya değmez bence de. Judge'e geldik. Çok güzel bir Glitch Pop Judge'la başladık. Yani Judge'ın en iyi skinlerinden. Ama bence Judge için en güzel skin abi nedir? En güzel abi bence Ejder'dir ya. Ejder seti vardır ya, Elder Flame. Onun Judge'ı müthişti ya. En güzeli bence o. Diğerlerine geçiyorum. Bunlar Battle Pass hepsi. Bulldog. Bulldog'da da Glitch Pop. Daha sonra Battle Pass ile devam ediyor. Bulldog'da da skin yok. Bulldog'da Battle Pass'ler var. Sadece bir tane Glitch Pop var. Yeterli. Okey. Geldik Guardian'a. Guardian'da bir tane böyle Fatih var. Diğerleri Battle Pass. Guardian'da güzel skinler beklerim. Bir tane Judge var. Diğerleri de Battle Pass skinleri. Bazıları kontrat falan. Evet. Battle Pass diye geçiyorum. Çünkü yani parayla satın alınmamış veya çok değerli değil diye bu şekilde söylüyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın lütfen. Şimdi Phantom'da güzel bir tane afetle başladık. Diğerlerine geçiyorum. Bunlar Battle Pass, Champions Phantom gayet güzel. Battle Pass Phantom, Ion, S, U, Oni. Oni'yi çok seven insan var bu arada. Asil Phantom, Yağmacı. Çok tatlı bu arada. Phantom için en iyi skinler var zaten. Racon. Racon da çok güzel bu arada. Özellikle siyah rengi. RGX. Bu da güzel. Bu da güzel. Burada ben Abi ben burada ne beklerdim? Ben burada şunu beklerdim. Radiant Crisis çok güzel. Ben çok seviyorum. Bende yok maalesef. Ben bunun olmasını çok isterim ama Phantom'da da en güzel skinleri almış ama. Yani gayet iyi. 10.000 TL'yi çok güzel bölüştürmüş. Şu ana kadar onu söyleyebilirim. Özellikle bıçaklara dikkat edeceğim. Bakalım bıçaklarda ne var? 10.000 TL'yi çok güzel bölüştürmüş bence şu ana kadar. Şimdi Vandal'lara geldik. Direkt Gaia'nın Vandal'ıyla başladık. Bu çok güzel, çok değerli bir skin bence. Champions Vandal'ı var. Bakın Champions Vandal, Phantom. Bunlar çok değerli skinler. Çünkü bunlar sadece bir kere geliyor markete ve bunları kaçırmayanlar şanslı oluyor. Çünkü bir daha hiç kimse bunları elde edemiyor. Çok özel skinler olarak geçiyor bence. Bunun olması çok güzel bir artı. Bir de özellik pahalı yani bu. Bir tane Vandal, bir tane Karambit'e 5000 mi 8000 mi VP veriyorduk. Yani bayağı pahalı. Bu Vandal da çok güzel. Özellikle siyah rengini çok beğeniyorum. Keşke bu Vandal'ı kaçırmasaydım diyorum açıkçası. Bu Vandal çok çok seviyorum bunu ben. Ejder var. Ion Vandal var. Gayet güzel. T-Tek. T-Tek Vandal'ı çok güzel bu arada. Yani Battle Pass olmasına rağmen bence güzel. Yerlerinden devam ediyorum. Asil Vandal var. Bir Valorant oyuncusunun en azından Valorant'ı beta'dan beri oynuyorsan ya da bir seneden fazladır oynuyorsan Asil Yağmacı koleksiyonda kesinlikle olmalı. Eğer oyuna para yatırıyorsan tabii ki, yatıramıyorsan ayrı bir konu. Para yatırıyorsan Asille Yağmacı'yı kesinlikle alıyorsun. Bunu herkes de gördüm. Yağmacı da var aynı şekilde. RGX Vandal var. Bu da çok güzel. Benim en sevdiğim Vandal olabilir bu arada. Işık Muhafızları Vandal. Bu da çok güzel. Sesini ben çok beğeniyorum. Şu şekil geçiyorum. Bir de şu, keşke şu Vandal olsun. Bak yemin ediyorum Battle Pass deyip geçmeyin. İnanılmaz güzel. İnanılmaz tatlı ya bu Vandal. Keşke benim main hesapta vardı. Eski hesapta vardı. Daha doğrusu bu hesabımda yok. Bu da çok güzel. Yeni set almadın mı?
Yok da almadım. Belki alırım ama.
Aa, yeni seti de alsaydım bu Vandal'ı eklemen güzel olur bence.
Alayım mı direkt, mağazada var ya.
Alalım mı?
Al.
Abi alalım dedi. Arexis Vandal'ı da ekledik bakın şuraya. Bu arada dediğim gibi bu Vandal'ın, bu setin çekilişi şu anda devam ediyor. Bir daha hatırlatıyorum. Video like atıyorsunuz. Kanala abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Tümü bildirimlerini açıyorsunuz. Bir de açıklamanın üstteki linke tıklayarak çekilişe gidip katılabiliyorsunuz. Arexis Vandal'ı da ekledik. Yani bu arada koleksiyon şu an çok daha değerlendi. Bu arada bu Vandal bence kaçırılmaması gereken Vandal. Çok güzel. Marshall'lara geçtik. Bir tane Fatih Marshall'la başladık. Mükemmel. Yani Marshall'ların en iyisi bence. Sihirpunk'la birlikte bence Fatih en güzellerinden. Yani Marshall'a gelmiş en iyi skinlerden. Diğerlerine hızlıca geçiyorum. Battle Pass bunlar. Operatöre bakalım. Ion operatör en güzellerinden abi. Ejder operatör, RGX operatör. Gayet güzel. Bunları set halinde aldın herhalde sen. Abi operatörde çok fazla skin yok ama güzel skinler var. Yani RGX var, Ejder var ve Ion var. Ben operatörde daha çok skin beklerdim. Herhalde çok operatör oynamıyor. Abi Ares'e geldik.
Ares'te bir tane Singularity en iyilerinden Ares için. Ion da var aynı şekilde. Diğerleri Battle Pass. Bu şekilde Ares'e para yatırmamış. Odin'e bakalım. Ha, seversin. Odin'de uğraşmış. Odin'de eller cebe gitmiş galiba. Bakıyoruz, bir tane Glitch Pop Odin. Battle Pass'ler var. Yağmacı Odin. Basmış yani kralım. Çok basmamış lan aslında, abarttık biraz. Geldik en önemli konuya. Bence Valorant'ın skin olayında en dikkat çeken, en göz okşayan yerleri Vandal, Phantom ve bıçaktır abi. Phantom değil, Vandal'la bıçak en önemlisi bence bu oyunda. O zaman bıçaklara bakalım. 23 tane bıçak var. Muhtemelen paranın çoğunluğunu bıçağa yatırmışsın. Yağmacı bıçak güzel. Böyle Battle Pass var. Bunları geçiyorum. Of. Of, şunun açılışa bir bak ya. Şuna bak ya. Şuna bak. Yemin ediyorum çok güzel. Champions Karambit çok değerli bir skin. Champions Kelebek, bu da çok değerli bir skin. Çok güzel gidiyoruz şu ana kadar. Battle Pass var bir tane normal. Bisiklet şeyini, aynen enerji kılıcı bisiklet şeyine benziyor arkadaşlar ama güzel skin bence bu.
İyon enerji kılıç.
Bir tane Ion Karambit var üstüne. Bu da çok güzel. Battle Pass'lerle devam ediyor. Bir tane bu Obsidiana. Bunu ben çok sevmemiştim ama normal, tamam. Prime Karambit var. Bu da çok güzel. Yağmacı var. Yağmacı Knife var. Bunu ben çok beğeniyorum bu arada. Benim markete gelmiyor, gelse alacağım. Bu da çok güzel. Devamında Racon Kelebek var. Oğlum bıçak çok fazla bu arada. Çok da güzel bıçaklar var. RGX Pro Firefly Kelebek yine. RGX Kelebek, bu da güzel. Jet'in Go 1 bıçağı var. Bu çok güzel. Abi hepsi güzel ya. Hepsini güzel dedik de bu bıçaklar gerçekten güzel. Yapacak bir şey yok yani. Bir tane burada Battle Pass karambitimiz var. Daha sonra da Yoru tarağıyla bitiriyoruz abi setimizi. Bence çok güzel. Gerçekten güzel. 10.000 TL için bence dolu bir hesap. Bilmiyorum yani. Ben burada bir tek operatör daha çok alınabilirdi sanki 10.000 TL yatırılmışsa. Onu çok beklerdim. Gerisi ama bence gayet güzel. Bence gayet tatlı. Tamam. Bu şekilde abi. 10.000 TL'lik hesabı inceledik detaylıca. Şimdi geçelim abi 60.000 TL'lik hesabı bir kontrol edelim bakalım. Bakalım neymiş abi. Bakalım neler varmış. 60.000 TL'den bahsediyoruz lan. Şimdi arkadaşlar geldik tam 60.000 TL yatırılmış o hesaba. Hatta Ercan abimiz verdi hesabı, dedi ki abicim hesaba girer girmez direkt bu yeni Vandal'ı da alırsın. Çok seviyorum dedi. Kendisi şu an yayında olduğu için. Bu arada yayın linkini de açıklamaya bırakacağım. Ona da destek olmak istersiniz. Sürekli böyle bize fırsatlar sunuyor, çekilişler yaptırıyor, videolar yaptırıyor. Teşekkürler vallahi, büyük adam, kral adam yani. Arkadaşlar dedi ki bana yeni Vandal'ı direkt al dedi. Seti beğenmedim ama Vandal'ı beğendim dedi. Direkt Vandal'ını da aldık onun için. Buradan koyduk buraya. Şimdi abi of, bir de Radiant uğurluğu var. Anana avradını. Şimdi hesabı incelemeye başlıyoruz. Dediğim gibi tam 60.000 TL yatırılmış bu hesaba. İlk olarak klasikle başlıyoruz. Direkt klasik zaten şu an oyunun en değerli, en pahalı klasiği olabilir. Yani fiyat olarak en pahalı klasiği bildiğim kadarıyla. Çok güzel, çok hoş. Spectrum klasik tadından yenmez. Devam ediyoruz abi. Şurada Bir tane Cryoastis Classic var. Bu çok beğenmiyorum ama yine para yatırılmış. Forsaken Classic var. Glitch Pop Classic var. Battle Pass, Asil Prime Classic var. Radiant Krizi Classic var. Kral yani her şey var. Bakayım yani her şey var. Harbiden her şey varmış. Klasikte bile her şeyi almış adam. Abi Short ile devam ediyorum. Oni Shorty. Bunlar Battle Pass'ler. Shorty'ye skin almamış. Adam demiş ki 60.000 TL yaptırmış, Shorty'ye skin almamış. Demiş ki gerek yok herhalde. Ya oynamıyordur muhtemelen o yüzden. Frenzy ile devam ediyorum. Frenzy'de bir tane Blastix. Devamında Battle Pass'ler. Ion Frenzy. Yine Battle Pass'ler veya contract skinleri. Asil Frenzy. Bak bunu severim. Bunu severim. Bu çok güzel. Sonrasında RGX Frenzy'miz var. Daha sonrasında ajan kontratı. Bu şekilde. Bu arada 60.000 TL yatırmışken abi ben bir Elder Flame Frenzy'yi, özellikle de Glitch Pop Frenzy'yi bu hesapta görmek isterdim. Çünkü oyunun en güzel Frenzy'si budur abi. Bana göre öyledir tabii ki. Abi Ghost'a bakıyoruz. River Ghost'la başladık. Güzelinden yağmacı Ghost'umuz. Battle Pass, Gaia Ghost, Seerpunk Ghost var burada abi. Afet'i var. Fatih'i var. Paralı mı bilmiyorum ama güzel yani. Bu şekilde abi Ghost'ta da bayağı bir skin var. Fatih'tir, Afet'tir, Seerpunk'tır, Gaia'dır, Yağmacı'dır. Bayağı bir Ghost içinde skin'i var. Aha geldik Şerif'e bak, işte bu. İşte benim en sevdiğim Şerif skin'i bu kardeşim. Bu hesapta var. Yani 60.000 TL yatırmış, bir zahmet olsun. Olay bunun parası değil. Bu çok pahalı ama olay bunun bir daha mağazaya gelmiyor olması. Üzücü tarafı o abi. Çok güzel Şerif bu arada. Üstüne bir de Chronovoid Şerif var abi. Bu da çok güzel. Yani gerçekten çok güzel bir skin. Şunun sesi falan çok tatlıydı. Top Şerif. Üstüne Ion Şerif'imiz var abi burada. Battle Pass'ler var. Yağmacı Şerif var abi. Işık Muhafızları Şerif var. Singularity Şerif var. Abi her şey var. Bütün güzel şerifleri almış adam. Gerçekten kaçırmamış hiçbirini. Stinger'a geldik. RGX Stinger'ımız var. Battle Pass. Bu Battle Pass mi bilmiyorum. Yanlış söylesem kusura bakmayın. Fatih Stinger var. Bu şekil. Bu da Battle Pass. Çok Stinger skin'i yok normal olarak. Spectra ile devam ediyoruz. Ion Spectra'mız var. Battle Pass, Blastix, Asil, Radiant Krizi, Yağmacı, RGX, Afet. Abi güzel. Spectra'da da bayağı bir bolluk var yani. Adam hepsini dizmiş buraya. Muhtemelen set olarak aldığı için hepsini almış. Bu arada arkadaşlar bu videoda bir 6000 like gelirse bu 60.000 TL'lik hesapla da bir tane gameplay videosu gelecek, haberiniz olsun. Ayrıca bu serinin devamını yapacağım. Daha değerli veya orta değerde bir hesap bulursam yine devam ettireceğim. Beğenirseniz lütfen yorumlarda belirtin. Bucky ile devam ediyorum. Asil Bucky var burada. Daha sonra Battle Pass'ler. Oni Bucky var. Radiant Krizi Bucky var. Gayet güzel, tatlı. Judge'e geldik. Yine Glitch Pop. Diğer hesapta olduğu gibi. Battle Pass'ler var burada. Bu şekilde abi. Gayet güzel. Çok bir skin yok ama Normal yani. Judge falan çok oynamıyordur. Bulldog'a geldik. Bulldog'da yine Spectrum Bulldog var. Çok güzel bir Bulldog bence. Yine Glitch Pop var. Yani muhtemelen Bulldog için gelmiş geçmiş en iyi iki tane bu skinlerdir. Bir de muhtemelen yeni setteki Bulldog olabilir. O da güzel. Fena değil. Bu şekilde diğerleri de Battle Pass. Guardian'a geldik. Şimdi Guardian'da yağmacı, Battle Pass'ler eklenmiş üzerine. Asil, RGX, Afet, Spectrum ve diğerleri de Battle Pass. Gayet güzel. Bu arada Guardian'lara da gereken bütün güzel skinler eklenmiş. Tatlı. Phantom'a bakıyorum. Burada bir tane Champions var. 2022 Champions'ın Phantom'u var. Dediğim gibi markete gelmeyecek skinleri almak bence çok güzel, çok önemli. Eğer skin alan birisiyseniz, koleksiyon yapıyorsanız Blastix Phantom var üzerine. Glitch Pop Phantom var. Ion Phantom, Oni Phantom, Asil, Radiant Krizi, RGX, Singularity, Anomaly, Spectrum, diğerleri de Battle Pass. Burada Phantom'a ne olabilirdi abi başka güzel bir şey? Belki Chronovoid olabilirdi. Belki bu eklenebilirdi buraya. Başka da çok değerli bir Phantom skin'i kaçırılmamış gibi. Evet. Belki yağmacı olabilirdi. Ama evet kaçırılmış. Yağmacı, Racon, Protokol, Afet bunlar alınırdı abi 60.000 TL yani. Ben alırdım. Geldik Vandal'a. Bak Vandal'da yeni aldığımız Arexis var. Bu arada bunun siyah rengini kesinlikle tavsiye ediyorum. Mükemmel ya. Şuna bakar. Şu asalete bak ya. Ace'e bak. Ace bitirişe bak. Hepsi yanıyor. Hepsi. Ace'de hepsi yanıyor. Çok güzel bu arada. Devam ediyorum. Champions Vandal var. Ercan abide de var. Gayet güzel. Kaçırmamış. Christoasis, Elder Flame, Yitik, Glitch Pop, Ion, Bitek, Battle Pass, Origin Vandal, Köken. Abi bu çok güzel ya. Vallahi Kaos. Müthiş ya Kaos. Abi müthiş Kaos. Çok güzel. Ben de istiyorum da mağazama gelmiyor. Gelse de alsak. Keşke. Kaos da çok güzel. Asil'e bakıyorum abi. Asil Vandal'ımız da var şurada bir tane. Asil yağmacı klasik herkeste olmak zorunda. Daha sonra bir tane RGX'imiz. Vandal'da kaçırıldığı bence değerli skinler var. Bak onu söyleyeyim yani. Ben 60.000 TL yatırsam bunları kaçır. Bak bunu kaçırmazdım. Ego'yu da alırdım bu arada. Ego da çok güzel bence. Sesi falan olmasına bakmayın. Bence tasarımı çok güzel. Üstüne Gaia gitmiş. Gaia alınmamış. Gaia alınırdı. Bu Vandal. Neptune Vandal da alınırdı. Gayet güzel. Yani ışık muhafızları da alınırdı. Abi Vandal da biraz kaçırmış ya. Yazık olmuş. Vallahi yazık o. Gaia'ya yazık olmuş. Ama gelir muhtemelen gelir alır. Adam zaten Kaos'u bugün almış. Kaos'u Vandal'ı daha bugün almış. Marketine geldikçe alıyor bu arada. Öyle bir durum var. Tamam, Marshall'lara bakıyoruz abi. Mage Punk, Sihirpunk Marshall çok güzel. Üstüne Battle Pass, Gaia Marshall. Gaia Vandal'ı almamışsın, Gaia Marshall almışsın Ercan abim ya. Lütfen ama. Fatih Marshall. Abi geldim operatöre. Operatörde Yitik. Çok güzel bu arada. Fatih daha doğrusu. Çok güzel bu arada. Bir dakika, Fatih mi Yitik mi? Yitik Yitik tamam Yitik. Elder Flame var.
Bu da çok güzel operatör. Eskilerden bilenler bilir. Glitch Pop operatör. Bu çok güzel. Abi Glitch Pop'u çok severim bu arada. Operatöründe. Bir tane Ion var. Okay. Operatöre bayağı bolluk var ha. Operatörde kaçırmamış. Bak Vandal'da kaçırıyor, operatörde kaçırmıyor adam. Origin var. Köken operatör. Bu da güzel. Yağmacı operatör. River. Işık muhafızları. Bence operatörde güzel skinler varmış. Yani var evet. Okey, devam ediyorum abi. Ares'le devam edeceğiz. Bıçaklar bak. En önemlisi bıçaklar. Bıçakları kaçırmayalım. En önemlisi bıçaklar abi. Onları kaçırmayalım. Ares'te Singularity var. Aynı diğer hesapta olduğu gibi. Ve Ion var. Bu Ares'in çok fazla skin'i de yok zaten. Odin'lere bakıyorum. Asil Odin var. Battle Pass'ler. Geçtim. Çok bir Odin yokmuş. Geldik bıçaklara bak. Şimdi buradan abi Oven'da bakıyorum. Kaç tane bıçağı varmış? 22 tane. Bu arada bir şey diyeceğim. 10.000 TL'lik hesapta 23 tane bıçak vardı. Burada 22 tane. Bu arada Ercan abi şey dedi. Dedi ki ben genellikle dedi Battle Pass kasamadığım için veya zamanım olmadığı zaman ben çoğu zaman RP'ye para yatırıyorum. RP'nin de fiyatına bakın. 80 RP 4800 RP. Dedi ki çok fazla para yatırdım. O yüzden 60 bin liralara geldi çıktı. Skinleri yükseltmek için RP'leri kendisi para verip alıyor. Adam Battle Pass'ten kasmıyor. Öyle bir durum var. O yüzden paranın çoğunluğunu da oraya harcamış. Geldik abi bıçaklara. İyon Karambit var. Yeşil rengi. Ulan yeşil rengi güzel, farklıdır ya. İlk kez görüyorum böyle. Abi Battle Pass daha sonra yelpazemiz var. Bunu çok seviyorum. Çok güzel. Champions Karambit. Champions Kelebek. Ejder Bıçak. Ejder Hançer. Bir tane daha yelpaze. Equilibrium. Pass var. Glitch Pop. Of, çok güzel bıçak değil mi chat ya? Vallahi çok güzel. Bu ilk çıktığında çok heyecanlanmıştık. Herkes almak istiyordu durmadan. Jet'in eline müthiş yakışıyor bu bıçak ya. Çok güzel bence. Devamında bu var abi. Bilmiyorum. Prime Karambit var. Radiant Crisis sopa var. Yağmacı Knife var. Rajon Kelebek. RGX Katana var. Bu çok güzel. Abi güzel güzel. Bıçaklara iyi şeyler dizmiş yine. En azından kelebek var. RGX kelebeğimiz var. Jet Go 1 var. Ve Spectrum var abi. Çok güzel. Bence güzel. Bence yani değerli skinleri çok kaçırmamış. Bir tek Vandal'da yani Gaia'yı kaçırmasa mutlu olurdum. Bir de şu Top Vandal'da güzel bence. Bu da alınırdı. Neptün de alınabilirdi. Bunları kaçırması beni üzdü. Bu kadar para yatırmışken ama muhtemelen marketine geldikçe alıyor burada gördüğüm kadarıyla. Ve hesabı 60.000 TL yatırılmasının en büyük sebeplerinden birisi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hesaplara yatırılan paranın kanıtlarını da görmek isterseniz Linklerini, fotoğraflarının linklerini açıklamaya bırakıyorum. Oradan giderek bakabilirsiniz. Ne kadar yatırıldığını tam olarak. Evet abi bu şekilde gerçekten yoruldum. Abi konuşurken yoruldum. Zenginin parası fakirin boğazını yorarmış diyorlar arkadaşlar. Bu arada Allah'a şükür fakir de değiliz. O kadar ağlamayalım. Ama 60 bin lirada bir hesaba para yatırmıyoruz. Yani o kadar da yok yani. Ama bence çok güzel video oldu. Gerçekten güzel oldu. Bunu çok uzun zamandır yapmıyorduk. Bence tatlı, güzel bir karşılaştırma videosu oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bu arada Twitch'te de yayındayız. Bu videoyu Twitch'te yaptık. Linkini açıklamaya bırakıyorum. Twitch'te gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.